Oynuyoruz. Profesyonel, amatör bilenler var, öğrencilerimiz var. Günden güne çok kalabalık olacağız. Bugün bir testimize başlayacağız. Hocamız Yücel Can, UEFA A lisanslı. O da kariyerli bir hocamız. Bizimle beraber ortağımız artık. Bu işe beraber girdik. Nasip olursa beraber sonuna kadar gideceğiz. Sizlerin geliştireceğiz. Gelişiminizi ailelerinizle beraber takip edeceğiz. Bütün bir aya, 1,5 aya veya 2 aya kontrollerimiz, testlerimiz olacak. Bu testlerle, velilerle beraber kontrollerimizi beraber yapacağız ve sizi geliştirmek için elimizden geleni yapacağız. Yücel Hocam da istersen bir şeyler söylesin. Sonra kendinizi tanıtın. Sonra antrenmanımıza başlayalım.
Merhaba çocuklar. Testlerimiz sürat, pas, top sürme, reaksiyon, çabukluk, dayanıklılık olacak. Bütün kontroller halinde sizi çalıştıracağız. Az çıktı, çok çıktı demeyin. Bugün az çıkar, çalışmamızda onu geliştiririz. 2 ay sonra bir daha baktığımızda, 4 ay sonra geldiğimizde bir test daha yaptığımızda daha iyi olduğumuzu göreceğiz. Yani şöyle düşünün, matematikten ders alıyorsunuz. Hocanız sınav yapıyor. Diyelim 80 aldınız. Eksiklerinizi tamamlayıp sonraki yarı yılda 90 aldınız. Futbol da öyle testler. Tamam mı? Öyle düşün. Anlayacağız mı? Bu kadar basit. Tamam. Test profesyonel takımlarda daha çok genelde yapılır ama biz profesyonel takımlardaki yaptığımız işi sizin ayağınızı getirip, beraber hocamızla birlikte sizi en iyi şekilde geliştirip iyi yerlere getireceğiz inşallah. Tamam. Sorunuz var mı? Bugün 5 metre test yapacağız. Bir de reaksiyon testimiz var. Ön ve arka şeklinde geçiyor. Onları şimdi 5 metre
Hocamız anlatacak. Rıfat'la başlayalım. Bir tanıştıralım.
alalım. Tarif
Kendini tanıtalım.
Adım Rıfat Gürsoy.
Doğum tarihi.
2012 Nisan 28.
Kulüp, oynadığın kulüp var mı?
Oynadım, daha önce beri kulüpte oynadım diyor.
Bir yok. Onun harici.
Onun harici buraya bak.
Tamam. Teşekkür ederiz. Hoş geldin.
Merhaba hocam, benim adım Yavuz, soyadım Soyetik. 30 Mayıs 2012 doğumluyum. Eskiden oynadığım takımlar da Malatya Spor, Merkez Efendi, şimdi de buradayız.
Güzel. Hoş geldin.
Adım Can Doğan. <laughs> Hayır hocam. Adım soyadım Can Doğan. Oynadığım kulüp de Orta. Doğum tarihim 2013. Ocağın 14.
Hoş geldin.
Hocam adım de eskiden iki hafta falan Ortaya gitmiştim.
Ortaya. Hı hı.
25 Mart 2013 doğum. Merhaba hocam, benim
Evet.
Neydi?
adım Ege. Soy ismim Ege. Ben doğum tarihim 14.
Tamam, yeterli.
Tamam. Teşekkür.
Adım Yusuf.
Daha önce
Takımlarda oynamadım. Hı hı.
2016 yılında doğdum. Oynadım.
Tamam, hoş geldin.
Adım Metan. 2015 2 Haziran'da doğdum.
Daha önce bir kulüpte oynadın mı? Tamam, hoş geldin.
Merhaba hocam. Adım soyadım Yiğit Arslan Kılınç. Önceden bir kulüpte oynadım. O da Kaplan Spor. Kaplanlar. Doğum tarihim 2015 16 Şubat.
Hoş geldin.
Adım Egehan, soyadım Kösem. Daha önce kulüple oynamadım. Doğum tarihim 2015 13 Mayıs.
2010. Hoş geldin.
Adım Ediz Alp Durmuş, adım soyadım. 2014'lüyüm, 7 Ağustos'ta doğdum. Baş Kaptan Spor'da oynadım.
Hoş geldin.
2013'te doğdum. Daha önce
Hoş geldin.
Adım Elanur. Daha önce bir kulüpte oynamadım.
O.
Ne?
Doğum tarihi.
2012 30 Ekim.
Hoş geldin.
Adım Emine Balaban, 2013'lüyüm. Daha önce bir kulüpte oynamadım.
Hoş geldin. Ben cihazımız bu, tamam mı? Buradan buradayız. Burası piç için.
Açar mısın?
Tek tek gidiyoruz.
Tamam.
Burada çarpılar sizsiniz, tamam mı? Bunlar da rakip oluyor. Futbolda böyle anlatırken çarpı veya böyle yaparız. Tamam mı çocuklar? Şimdi burada diyelim ki adı ne? Yiğit burada. Başla dediğimde buradan koşuyoruz. Buraya geçtik. Burada durmuyoruz. Böyle devam ediyoruz. Ben kapak koyacağım. Şimdi oraya unutmuşum. Kapağı koyup geçiyoruz. Test sonucunu hemen Yiğit'e söylüyorum. Yazıyoruz. Şöyle tempo
Tempo kaç olacak hocam?
Kapağı geçince
şu. Evet, kapağı geçince tempomuz şu. Şimdi sürat testi alıyoruz. Yani yüzde kaç olmalı tempo?
100.
Yani koşabildiğimiz kadar mı yoksa
En hızlı.
Maksimum.
Maksimum.
kendimizi zorlamalı mıyız?
Maksimalini verin, tamam mı çocuklar?
Zorlamalıyız. Zorlamalıyız hocam. Maksimum sen.
Tamam mı? En hızlı. Koşabildiğimiz kadar hızlı koşmak istiyoruz. Tamam.
Siz onlar da şey.
Şimdi ben 3-3 alayım veya 4-4 alayım.
Ben ısıtacağım şimdi. Üçer üçer dörder dörder.
Herkesi ısındırır hocam. Ben 3-3 alırım. Kaç kişiyiz?
Tamam.
12 mi? 3-3 alalım. 3 3 3-3 alalım.
Tamam.
3-3 4 alalım. Diğer testimiz şu. Tamam, buraları dolu. Bak buraya kapak koyacağım. Onu çizmedim çünkü yapmadık onu. Burada, şuradan, şuradayız, tamam mı? Başla dediğimde ışık buradan yandı. Buraya yanarsa buraya koşuyorsunuz. Buraya yanarsa buraya. Tekrar böyle. Işık nereye yanarsa koşuyoruz.
Nereye yanarsa koşuyorsun.
Şimdi ben uygulamalı olarak göstereyim. Tamam. Şu sürati göstereyim. Bir taneyi de alayım, onu da göstereyim.
Evet.